Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere bundan bir önceki videom olan Tapulası on ürün videomda söz ettiğim gibi Kore alışverişi videomu hazırladım. Çarşamba günü video yoktu biliyorum. Çünkü önceden video hazırladığımı zannedip hazırlamamışım ve ben İstanbul'da bir seyahatteydim. Yeni geldim. Hemen sizler için bu videoyu söz verdiğim gibi hazırlıyorum. Bugün son dönemlerin furyası olan Kore ürünlerinden, özellikle de Kore cilt bakımı ürünlerinden söz edeceğiz. Bunları nerelerden temin ettim, deneyimlerim neler, çünkü buradaki yüzde doksan ürünü denedim. Kısacık da ürünlerden söz ederek sizlere anlatacağım. Videoya geçmeden önce eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Haziran ayında benden o çok istediğiniz çoğu video yayında olacak. Bunlardan bir tanesi saç bakımı rutinim olmak üzere. O nedenle beklemede kalın diyorum. Ve ürünlerden söz etmeye başlayalım. Bugün burada söz edeceğim ürünlerin çoğunu ben yurt dışında bir siteden satın aldım. Kore ürünleri ülkemize yavaş yavaş gelmeye başlamış olsa da bence çok önemli olan kilit Kore markaları, Kore cilt bakımını, Kore cilt bakımı yapan markalar maalesef bence ülkemize henüz gelmedi. Bu ürünleri alabileceğim sizlere özellikle Snapchat'tan sorduğumda bana birkaç tane internet sitesi söylediniz ama bu internet sitelerinden ben bir tanesinden sipariş verdim. Bir, bana çok fazla kargo parası çıkardı ve ürünler gümrüğe takıldı. Ürünler geri gitmek zorunda kaldı. Öyle söyleyeyim. Ben çekemedim bu ürünleri. Ben Tapulası on ürün videomda da söz etmiş oldum. Bu Cosrx'in akne patchlerini direkt Google'a yazıp Türkiye'den satın al <laughs> yazdığımda karşıma Korendy sitesi çıktı. İlk olarak siteye girdiğimde beni en çok şey her şey Türkçe olmasıydı. Ben yabancı bir site olacağını tahmin etmiştim. Ama öyle değilmiş. Meğerse bu sitenin sahipleri Kore'deymiş ve başında Türk var bu sitenin. O nedenle Türkiye'de gümrük problemleri dair her şeyden haberleri var. Aşırı derecede müşterileriyle ilgililer. Siteyi birazcık araştırdığımda, soru cevap bölümünü okuduğumda kullanıcılarının çok memnun olduğunu öğrenince ben de bir sipariş verdim. Benim siparişim toplamda sekiz yüz on lira civarında bir sipariş tuttu. yüz T L üzeri zaten sitede kargo bedava. Şimdi çok büyük oldu ve gümrükte belli olmaması için benim siparişimi ikiye bölerek bana yolladılar ve ikisinde de güzel küçük hediyelerle yolladılar. Sitenin linkini açıklamalar bölümünde bırakacağım. Oradan siz de kontrol edebilir, soru cevap bölümlerini okuyabilirsiniz. Kesinlikle sponsorlu bir video değil. Onu bir söyleyeyim. Bu tarz videolarda çünkü ben söz ettiğimde sponsorlu mu diye artık bir algı oluşmuş. Ben açıklamalar bölümüne sponsorlu yazmadığım sürece videolar sponsorlu değildir. O yüzden merak etmeyin diyorum. Ve ilk ürünümle başlıyorum. Eğer Kore cilt bakımına meraklıysanız, birkaç tane de sayfa takip ettiyseniz bu temizleyiciyi kesinlikle duymuşsunuzdur. cosrx Low P H Good Morning Gel Cleanser. Bu akne problemi olan herkese övülen Kesinlikle kullansın dedikleri temizleyiciydi. Tabii böyle dediklerini duyunca Ayşe ne yaptı? Aldı. Ki iyi ki de aldı. Şimdiye kadar kullandığım en hassas, en sakin ama en efektif yüz yıkama jellerinden bir tanesi olabilir. Üzerinde Good Morning yazmasına rağmen ben hem sabah hem akşam kullanıyorum. Yaklaşık bir aydır ben bu ürünü kullanıyorum. Ve bir aydır kullandığım bu süreç içerisinde benim neredeyse bütün temizleyicilerimi bir kenara attığını söyleyebilirim. Ben bununla bir makyaj çıkarma işlemi yapmadım. O nedenle makyaj çıkarma konusunda performansını bilmiyorum. Ben her zaman için double cleanse dediğimiz ilk önce yağlı bir temizleyiciyle yüzümü temizleyip ardından bununla yüzümü yıkıyorum. Üzerinde de yazdığı gibi asitik bir temizleyici bu. Ben bu temizleyiciden Şule'ye söz ettiğimde Şule'nin çok severek kullandığı D D F'in bir asitik temizleyicisi var. Onunla bunun içeriğini bir karşılaştırdık ve neredeyse yüzde seksen beş oranında içeriklerinin aynı olduğunu ve bunun o D D F'in temizleyicisine göre daha artı özellikleri olduğunu, içerisinde primrose, çay ağacı gibi birçok cilt için önemli antioksidan ve bitki özleri içeriyor bu temizleyici. Belki de bu nedenle bu kadar hassas geldi. D D F'in temizleyicisini çok uzun süre ben kullanmadım. Bir testerını kullanmıştım. O yüzden ikisini karşılaştırması açısından bir açık yorum yapamam. Ama kendi deneyimlerim açısından baktığımda ben bu temizleyiciyi çok beğendim. Video içerisinde birçok cosrx ürünü göreceksiniz. Çünkü akneye meyilli, hassas ciltler için özellikle cosrx muhteşem bir marka. Leke probleminiz, cilt problemleriniz varsa Cosrx'e kesinlikle şans verin. Marka genel olarak ben ne denediysem çok beğendim. Bu da yine Tapulası on ürün videomda bahsettiğim, ömrümün sonuna kadar sürekli satın alacağım Cosrx'in Acne Pimple Master Patch'leri. Bu yirmi dörtlü bir paket. Keşke bunun yüzlüsü falan olsa. yirmi dört tane <laughs> bana yetmiyor. Bu bütün yüzünüz sivilce olduğunda değil, buna değil de zaman zaman dönemsel çıkan iki üç sivilce için çok iyi bir şey. Kauçuk gibi bir yapısı var. Bu yuvarlak yara bantları gibi sivilcenin üzerine yapıştırıyorsunuz ve sivilcenin içerisindeki pisliği, kiri, mikrobu neyse onu yüzeye çekip kendi bünyesine alıyor. Sivilcenin yüzeyini irite etmeden o bölgeyi düzleştirmeye başlıyor. Benim deri altı sivilcelerim yüzümde resmen bir ay yaşıyor. Ta ki bu ürüne kadar. Bunu deri altı sivilcesinin üzerine koyduğumda yavaş yavaş onu yüzeye doğru çekmeye ve onun çapını küçültmeye başlıyor. üç dört gün içerisinde ben o sivilcelerin artık geçtiğini görüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Ama eğer sivilcenizin beyaz başı varsa ya da o bölgede bir siyah, sivilce çık, sıkılması ya da patlaması olduğunda bunu üzerine yapıştırdığınızda sabaha kadar onun içindeki kalan bütün mikrobu çekiyor. Başı olan çekiyor ve o tarz başlı olan sivilceleri aynı gün içerisinde sabah, akşamdan sabaha yok ediyor.
Eğer bu tarz problemleriniz varsa, hele ben gibi sivilcelerinizle oynama huyunuz varsa buna bir şans verin derim. Ben çok fazla aknelerin üzerine yapıştırılan bu bantlardan denedim. Şimdiye kadar denediklerim içerisinde en efektif olanı bu. Yani bunu sivilcenin üzerine koyduğunuzda oradaki zonklamaya başlıyor bir süre sonra. Isınmayı ve zonklamayı hissetmeye başlıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki işe yarıyor. Cosrx markasına bir süre ara vereyim. Aslında daha dört ürünüm daha var Cosrx'ten. Yani Cosrx'i elimde olsa bütün markayı satın alacağım. Neyse, başka bir şeye geçelim. Mizon markasına geçelim. Mizon da benim yine çok metini duyduğum markalardan bir tanesiydi. Ama bu markanın en çok övülen ürünü Mizon'un All-in-One Snail Repair kremiydi. Sümüklü böcek mukozasını yüzünüze sür dediğimizde çoğu insanın, ben de dahi, ıy dediğini biliyorum. Bunu bir önceki <laughs> videomda da söz etmiştim. Çünkü ilk okuduğumda ben ıı yaptım. Araştırdıkça, ne kadar işe yaradığını gördükçe ben de ki tamam süreriz, bunu da süreriz, bu da olur demeye başladım ve iyi ki de aldığım bir ürün oldu. Yazımsı, sütümsü bir nemlendirici. Eğer cildiniz yağlıysa, yağlıya dönük karmaysa, karmaysa, hatta normalse bile bu nemlendiriciyi çok sevebilirsiniz. Ben bunu uyguladığımda bazen üzerine ekstra bir nemlendirici uygulama ihtiyacı hissedebiliyorum. Böyle dokunduğunuzda gördüğünüz gibi resmen sümük gibi oluyor. Ama elinize yedirdiğinizde çok hızlı bir şekilde cildiniz tarafından emiliyor ve cildinize çok güzel bir nem veriyor. Ben bunu sadece cildimin aşırı nemsiz olduğu zamanlarda cildime yeterli bulmadım. Mizon'un All-in-One serisinde bir de göz kremi var. Yine o da sümüklü böcekli. Ben onu Pelin'e kaptırdım. Çünkü ben çok ciddi şekilde gözaltı pro- morluğu problemi yaşıyordum. Pelin o kremi bende yaptığını görünce kremi doğal olarak götürdü. Ee, içerisindeki sümüklü böcek özleri sayesinde göz çevrenizde morluk varsa ve bu genetik değilse, yani kimisinin göz çevresindeki yapısı şeklinden buradaki çukurluk sebebiyle mor olabiliyor. Bu tarz bir probleminiz yoksa o göz kremini de çok seveceksinizdir. Linkini açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Göz kreminin yapısı biraz önce gösterdiğim gibi beyaz sümüksü bir yapı var gene ama göz çevrenizi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Özellikle hani hangi göz kremini kullanırsa kullansın göz çevresinde böyle beyaz nokta problemi yaşayanlarınız varsa o göz kreminde yaşamazsınız. Çok hızlı şekilde emiliyor. Göz çevrenizi aydınlatıyor. Oradaki morluklardan kaynaklı yorgun görünüm alıp morluklarınızın rengini açmaya başlıyor. O nedenle bu Mizon'un Snail serisini ben çok beğendim. Cosrx markasına geri dönelim. Yine Tapulası on ürün videomda da söz etmiş oldum. Cosrx Advanced Snail Power Essence. Bu aslında bir esans. Ben bundan Tapulası on ürün videomda da söz etmiştim. Bu yine benim çok merak ettiğim, çok meti olan ürünlerden bir tanesiydi. İçinde yüzde doksan altı Sümüklü böcek mukozası içeriyor. Evet, yanlış duymadınız. Ben bu aralar sümüklü böcekle kafayı bozduğumu söyleyebiliriz. Bu bir esans aslında. Tonikten sonra serumlardan önce kullanılan, cildinizi serumlara hazırlayan, kullanana kadar ihtiyacım olduğunu düşünmediğim ama bu saatten sonra kullanmadan durmayacağım bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yani esansların bu kadar efektif olduğundan benim haberim yoktu. Yaptığım araştırmalar sırasında öğrendiğim kadarıyla sümüklü böcek mukozasının cildi iyileştirici özelliği varmış. Bu nedenle zaten bu Koreliler akıllarını bozup her şeyin içine sümüklü böcek mukozası koymuşlar büyük ihtimalle. Her üründe aynı şekilde efektif mi? Efektif mi? Bilemem. Ben şimdiye kadar iki Kore markasına ait olanını denedim. İç ikisinin de içeriği çok temiz olduğu için aldım. İçeriklerinde saçma sapan şeyler olsa almazdım. Özellikle bunu çok beğeniyorum. Ee, sümüklü böcek mukozası cildinizi iyileştiriyor. Cildin kendini iyileştirme prosesini hızlandırıyor. Yani benim problemim aslında sivilceleri iyileştirmekten daha çok sivilcenin ardından kalan lekenin çok uzun zaman cildimi terk etmemesi. Yani ufacık minicik bir siyah nokta dahi sıksam ben etrafı o kadar çok kızarıyor ki yani sıkma daha iyi. Ufacık bir harekette bile cildim kızarmaya morarmaya, yani yanlışlıkla ben kolumu da bir yere çarpsam zaten elde ettiğim problem aynıydı. Ta ki bu ürüne kadar, bu ürünü ve birazdan söz edeceğim bir ürün daha var. O ikisini kullanmaya başladığımdan beri cildimin kendini iyileştirme prosesinin daha hızlandığını hissettim. Artık izlerim eskisi kadar uzun süre kalmıyor. Cildimde olan yaralar çok daha hızlı şekilde iyileşiyor. Altı morluklarıma da faydası olduğunu gördüm. Şimdi göz altınızda problem varsa, cildinizde de problem varsa benim size önerim esansı almanız olacaktır. Hem göz altınıza uygulayabiliyorsunuz hem cildinize uygulayabiliyorsunuz. Bunun şu anda gördüğünüz bir pompada bu kadarcık bir ürün geliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım görürsünüz. Ya, zaten böyle hafif kayganımsı bir yapısı var. Diğer krem gibi olduğu gibi süt renginde <laughs> değil. Ve bu da gördüğünüz gibi sümük gibi. Yani bildiğiniz sümük efektini hissediyorsunuz. Ben bunu aldığım günden beri yaklaşık olarak bir, iki, üç aydan fazla süredir kullanıyorum ve sadece bu kadarını kullanabildim. Daha uzun sürede bana bu gidecektir. Tonikleme dedik. Bir tonikten söz edeyim. Asit toniklerinin benim hayatımdaki yerini biliyorsunuz. Asit yoksa ben de yokum gibi bir durum var. Bu da yine cosrx markasına ait olan A H A B H A karışımı. Sprey bir şişede geliyor. İster pamuğun üzerine sıkarak cildinize uygulayabilirsiniz. Ya da ben gibi göz bölgeme uygulamadan bir fıs yanağıma, bir fıs bu yanağıma, bir fıs çeneme ve bir fıs Alnıma yapıştırıp elimle tampon hareketlerle uyguluyorum. Ben pamuk uygulamayı cildime minimuma indirmeye başladım. Yine bu Koreliler yüzünden oldu. Eğer tıkanık gözenek probleminiz varsa, siyah nokta, beyaz nokta, sivilce gibi problemler varsa bu ürün size çok yardımcı olacak olan bir ürün. Eğer Kore cilt bakımı hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız ve ciddi şekilde siyah nokta, beyaz nokta, sivilce probleminiz varsa cosrx ilk gidip bakacağınız marka olduğunu söyleyebilirim. Ben Cosrx'ten az ürün denemedim. beş altı tane ürün denedim ve şimdiye kadar denediklerim hepsinden de çok memnun kaldım. Ve yine Kore cilt bakımında en çok övülen diğer bir ürüne geldi sıra. Zaten Kore cilt bakımını seviyorsanız Wishtrend'i de zaten biliyorsunuzdur. Wishtrend'in Advanced Serumu yüzde yirmi bir buçuk oranında C vitamini içeriyor. Mümkün olan en stabil hale gelmiş şekilde. Burada su bazlı olanı, silikon bazlı değil, içeriği gayet güzel olan bir ürün ve sivilceleriniz üzerinde çok güzel, özellikle leke probleminiz varsa, aktif sivilce değil de leke probleminiz varsa, sivilcelerden kalmış olabilir, güneş lekesi olabilir. Aradığınız arkadaşınız bu oranda içerisinde saf C vitamini içerdiği için ben bunu çok sevdim. İçerisinde paraben bulunmuyor. Yapış yapış böyle garip bir yapısı yok. Üzerine uyguladığınız cilt bakım ürünlerini ya da makyajı kusmuyor. Bunu sabah akşam kullanmanızı tavsiye ediyorlar ama cilt belli bir yüzdede sadece C vitaminini absorbe edebiliyor. O yüzden ben sabah akşam kullanımı fazla buldum açıkçası, kendi adıma söyleyeyim. Ben bunu gündüzleri kullanıyorum. Antioksidan etkisi sayesinde çevreden kaynaklanabilecek etkilere karşı cildimi çok güzel koruyor. Lekelerim üzerinde çok ciddi etkisini gördüm. Çünkü bunları denerken Ole Henriksen'i kullanmayı bırakmıştım. Daha net etkilerini görebileyim diye. Buna rağmen bu kombinasyonla lekeler üzerinde etkili olduğunu söyleyebilirim. Ama C vitamini serumu kullandıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle bir güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Güneş kremi önemli. Yine bir cosrx ürününe geldi sıra. Bıktığınızı biliyorum. Bir uyku maskesi ve bu ballı bir uyku maskesi. Ama sizin bildiğiniz uyku maskelerinden bunu ayıran en önemli özelliği jel yapıda olması. Benim bugüne kadar kullandığım bütün uyku maskeleri çok ağırdı. Yani yapı olarak aşırı nem veren, aşırı böyle sağa sola kayan, yani cildimin üzerinde beni rahatsız ediyordu genellikle kullandığımda. Ve çok minimum tutarlarda kullanmaya dikkat ediyordum. Buysa tamamen su gibi bir yapısı var. Jel yapıda, kıvamı şu şekilde zaten jel yapıda, jöle gibi bir şey. Ve cildinizle temas ettiği anda resmen suya dönüşüyor ve cildiniz tarafından çok güzel emiliyor. İçerisinde bal olduğu için, manuka balı olduğu için yine cildin kendini iyileştirme sürecini çok güzel arttırıyor. Cildimi ağırlaştırmadan cildime çok ciddi şekilde nem verdi. Geceleri ben asit serumumu uyguladıktan sonra bu ürünle cilt bakımımı bitiriyorum. Sabah uyandığımda daha nemli, Daha aydınlık olduğunu gözlemledim. Ve yaralarımın üzerinde iyileşmesine, sivilcelerden kalan izlerin iyileşmesine bana çok yardımcı oldu. Bunun bir de pirinçlisi varmış. Cildi çok güzel beyazlattığı, aydınlattığı söyleniyor. Bundan sonra da onu almayı düşünüyorum. Ve yine o çok övülen, özellikle wishtrend tarafından çok övülen Clarins'in bu Supple Facial Toniğine geldi sıra. Bu şimdiye kadar söz ettiğim ürünlerden belki de temizleyiciyle ve sümüklü böcek ürünleriyle birlikte en genel olan, her cilt tipinin kesinlikle kullanabileceği bir ürün bence. Cildinizi derinlemesine nemlendiren ama aynı zamanda cildinizin pH'ını dengeleyen, aynı zamanda da cildinizi arındıran bir tonik. Yani siyah nokta, beyaz nokta, sivilce probleminiz varsa bunu kullanabilirsiniz. Cildinin nemsiz olduğundan şikayet ediyorsan yine bu toniği kullanabilirsiniz. Bir cosrx markasına ait olan bir ürün. Bıktınız mı Cosrx'ten? Ben bıkmadım. Çok memnun. Bu Centella Blemish Krem. Bu otuz mililitrelik küçük bir şişenin içerisinde bulunan, içerisinde Centella özleri ekstresi içeren bir mucizevi krem diyebiliriz. Bunu sivilcenizin ya da e, iyileşmesini istediğiniz bölgenin üzerine koyuyorsunuz. Sabaha kadar o bölgede duruyor. O bölgeyi kurutmadan sivilcenin boyutunu küçültüp o bölgedeki problemleri ortadan kaldırıyor. Ben bunu haftada üç kere cildimde sivilce bile olmasa serumumun ardından nemlendiricimin öncesinde ince bir tabaka halinde, özellikle problemin çok olmaya meyilli olduğu, yani bu çene bölgeme ve alın bölgeme ince bir tabaka halinde uyguluyorum. Böylece gelebilecek sivilceleri, gelebilecek sivilceleri, siyah noktaları, beyaz noktaları önlemiş olduğuma inanıyorum. Ve direkt sivilcenin üzerine uyguladığınızda da onun boyunu sabaha kadar küçülttüğünü ben gözlemledim. Özellikle çok kurutan sivilce ilaçlarından şikayetçiyseniz bu yine bu problemi ortadan kaldırıyor. Benim Kore'den yapmış olduğum alışveriş bu şekildeydi. Sizin Kore'den özellikle cilt bakımı ya da makyaj malzemesi olarak denediğiniz ve kesinlikle benim de denemem gerektiğini düşündüğünüz ürünler neler? Bana yorum bırakmayı unutmayın. Yakın zamanda tekrar bir sipariş daha vereceğim güneş kremlerinden ayrı olarak. Kesinlikle sizin tavsiyelerinizi de bekliyorum. Güneş kremi demişken yakın zamanda güneş kremi videosu da gelecek. Sivilce yapmayan güneş kreminin sırrını çünkü sonunda çözdüm. Neyse, bu, burada söz ettiğim bütün ürünlerin isimlerini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Kesinlikle kontrol etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.